Yabani hardal otu. Yabani hardal otu doğada yetişen yabani bir ottur. Yazın sarı çiçekler açar ve yaprakları yenilebilir türdedir. Turpgiller ailesine ait olan bu bitki yaklaşık elli santimetre kadar boylanabilir. Daha çok tarla kenarlıklarında, bahçelik alanlarda, yol kenarlarında ve boş arazilerde kendiliğinden bolca yetişir ve bulunduğu alanı hızlıca kaplar. Yabani hardal yapısında glikozitler başta olmak üzere araşidik asit, lignoserik asit ve erusik asit gibi çok şifalı ve insan sağlığı açısından önemli bileşikler yer almaktadır. Bu yabani otun yaprakları toplanarak daha çok yeşil salatalarda kullanılır. Ayrıca kurutulan yapraklarından şifalı çayı da yapılmaktadır. Tohumu öğütülüp baharat olarak kullanıldığında yemeklere lezzet verir. Ayrıca yine toz haline getirilen tohumu buruna çekilirse burun tıkanıklığını çok önemli derecede giderir. Yaprakları taze olarak tüketilirse iştah açar ve hazmı kolaylaştırır, mideyi rahatlatır. Ayrıca kurutulan yaprakları ile yapılan çayı göğsü yumuşatır ve öksürüğü de keser. Buna ek olarak kan yapar ve kandaki al yuvarların tüm sayısını arttırarak kandaki akışkanlığı ve özelliği arttırır.